Şimdi o nurdan yaratılışın devamındaki hikayeyi göreceğiz biz. Bir Fatma Ana, evet, cennette kimse olmadan var olan yüce ulu nur içerisinde bir e, sembol. İkincisi e, o iki nurdan birinin devam edişini biz dünyaya indikten sonra göreceğiz. Adem artık yaratıldı, cezalandırıldı, dünyaya geldi. Havva'yla e, yaşamlara başladılar. yetmiş iki çocukları oldu. Yani Havva otuz altı batın doğurdu. yetmiş iki çocuktan sonra Havva artık e, dedelerin anlatımına kadınlığını yerine getiremez oldu diyorlar. Bazı anlatımlarda çirkinleşme hikayesi var. Artık o yaşlanıp çirkinleşen bir kadın, onu da şeyde fark ediyorlar. Ee, şok oldu birden. beş on bekliyorum ama e, neyse, hızlandırırım herhalde tamamlarım. E, bir e, çirkinleşme, yani aynada kendilerini görme ve sen mi çirkinsin ben mi çirkinim hikayesi var. Ama asıl anlatılarda kadının kadınlık özelliğini ortaya, yani doğuramaması üzerine Adem e, gizlice Allah'a e, seslenir, der ki bu iş böyle olmayacak, ben hala şey hayatıma devam etmek istiyorum, böyle bana yeni bir kadın. E, neyse dileği kabul olur. E, Adem şeyde e, tarlada çift sürerken e, birdenbire bir kadın gelir mi yanlış yere iner. Onu herhalde ayarlayamadı ona Tanrı. Havva'nın olduğu eve gelir şeyde. E, iş dönecek ya böyle. E, gelir ki bir üçüncü kadın, artık bir rakip geldi. Havva der bu iş böyle olmaz, sen necisin? Der böyle böyle, hani beni Adem'e gönderdi e, Rab. E, Havva hemen tabii akıllı kadın der ki bu kadın benim Adem elimden alır. Hızlıca bir bahane bulup tarlaya gider. Ve bir cilvelenmeye başlar. Dedelerin anlatımında diyorum. Adem'le cilveleşir. E, der ki e, ne yapar ne eder böyle e, tatlı diller, güzel sözler. Der ki bana bir söz vereceksin, benden başka kadınla evlenmek yok ya der. E, Havva nereden şey, nereden çıktı? Zaten başka kadın yok diyor. <laughs> Olsa evlenir belki de e, yok dersen yine de bir söz ver. Na, neyse ne yapar ne eder sözünü alır. E, sonra Adem eve gelir ki o huri gibi bir kadın, ben ne yaptım diye dizine vursa da artık işi çözemez. E, şimdi bu kadın Naciye diye anlatılıyor. Bu güruh-u Naci'nin e, kaynağında olan Naciye denen bir melek. Asıl oradan soyun devam etmesi düşünülür ama Havva'nın Adem'e oynadığı oyun neticesi Adem artık onunla birlikte olamayacak. E, bir çözüm olarak yetmiş üçüncü çocuk olan Şit e, üzerinden bu işi sürdürmeye karar verirler. Der ki Havva'ya biz böyle olmayacak, o zaman başka türlü bir çocuk yapalım. Bazılarında ikisi nefeslerinde, bazılarında tükürükle, bazılarında sadece Adem'in menisinden başka türlü anlatılar var. İki kübe, iki e, şey nefes üflenir ve bunlardan hangisi doğurup devam ederse soyumuz oradan gidecek derler. Hani hangisi çocuk olursa. Havva ara ara gider, kırk gün bakacaklar. kırk gün içerisinde bu netleşsin istenecek. Havva gidip arada bakar, kendi kübünde hiçbir şey yok. Adem'in kübünde bir erkek çocuk var. O hırslanır. Bazılarında işte vurup kübü kırdığı, bazılarında salladığı böyle e, hasar görsün diye. O e, bir hastalıklı çocuk doğar. Yani kolu kırılır, şey sol koluyla sağ bacağı yanlış hatırlamıyorsam. Onlar kırılır, öyle bir e, çocuk oluşur. Şit denilen peygamber o büyüdükten sonra işte bu güruhu Naci'yi doğuracak olan Naciye ile o evlenir ve oradan soyu devam eder. Yani Alevilerin biz güruhu Naciz diye e, söyledikleri hikayesinde kökü o, yani güzel olan, hileli olmayan, kötü olmayan soydan devam etme. Yani arı soydan devam etmenin temelinde o yatar. Şu nefesi de okuyup bitireyim o zaman. Güruhu Naci'den bir bacı geldi. Kırklar dolusunun eline aldı. Cümlesi o bacıya secde kıldı. Şah dedik bacıya, şahtan içeri. Bacının ismine Fatma dediler. Yeri göğü ondan mevcut buldular. Selman üzüm getirdi, engür ezdiler. Gark olduk o nura, nurdan içeri. Demem o ki bu demeleri yaratan, bu nefesleri yaratan Fatma'yı, Güruh Naci vesaire şiirlerine nefeslerini alan Alevilerin evet gündelik pratiğinde, toplumsal mekanda e, e, zamandan zamana, şartlardan şartlara değişen sıkıntılar olmuştur. Ama en azından Tanrı'yla konuşmasından, kadını konumlandırmasına, hikayelendirmesinden, o felsefi derinliği kurmasına kadar e, Alevi anlatılarının ben de çok çok böyle haksızlığa e, yol açacak denli e, bu meseleyi anlayışa kapalı olmadığını düşünüyorum. Böyle olduğu için de biz burada bu rahatlıkla güle oynaya sohbet edip konuşabiliyoruz.
Ne zaman bir cenaze olur bizim bölgede ya da işte kırk denilen ya da bir mezar töreni, bizimkiler böyle bir heyecanla, böyle bir ilginç bir e, ruh haliyle böyle bir hazırlıklar yapı, yapılarak giderler ki inanın yani düğüne giderken böyle bir hazırlık yok, yani böyle bir heyecan. E, bu yani çok net bir gözlem. E, tabii e, özellikle ağıt yakma e, kadının edindiği e, bir rol Koçgiri'de. Kadınlar e, ölen kişi üzerinden duygu durumlarını rahatça aktarabiliyorlar e, bu tür cenaze, e, mezar kaldırma töreni gibi ortamlarda. Kadın kendi rolünü zaten e, benimsemiş ve e, toplumsal sınırlar da bu şekilde çizilmiş. Bu alan e, onlara aslında bırakılmış mı diyeyim artık, terk edilmiş bir alan aslında. Tabii erkekler de e, bunun e, farkında da, e, eskiden hani erkek ağıtçılar da varmış değil mi? Ercan Başkan da çok iyi biliyor. Şimdi de çok az da olsa var değil mi? Böyle tek tük olsa da var.
Çok var.
E,
Erkek ağıtçı çok var. Şimdi de çok var.
var ama toplumda hani çok da böyle onların ağıt yakılması Çok da hoş, yani belki erkekler tarafından, yani biraz buna vurgu yapmak istiyorum.
Yok. Halen aktifler.
Mutlaka var.
Telefonumda kayıtlı var.
Şehirde hoş karşılanmıyor.
Şehirde evet, köyde belki e, hani devam eden e, doğru, e, hani ona da belki birazdan e, değineceğim. E,
Cemevleriyle birlikte şehirde de oluşmaya başladı, onu söylemeli. Daha önce binalarda, dairelerde gerçekten kapanmıştı o kapı ama cemevlerinde bu oluştu yani.
Ha evet evet, tam ben de ona değineceğim Ercan Başkan. O bir alan açtı zaten bu geleneğin e, devam etmesi e, konusunda.
Evet, aha.
Ama yine de hani ağıt icra edilirken herhalde bir, e, bu icrayı kadın e, gidişatını daha çok e, belirliyor. Bir de karşılıklı da söyleniyor. Kadın erkek karşılıklı atışarak da e, söylenen bir e, ağıt e, şeyi var, e, geleneği. E, Daha çok ağıtlar Kürtçe olarak e, söyleniyor. E, Türkçe olarak söylendiği de oluyor ama e, ekseriyetle her iki, hani bir e, Kürtçe söylüyorsa başka bir e, kıtada onun Türkçesini de iki dili bir arada e, kullanarak e, söyleniyor. Ka-, e, bir de atışma yaparak kadınlar kendi aralarında birinin bıraktığını bir diğeri e, sözü alarak e, o belirli aynı ezgi e, şeyi kalıbı içinde sürdürüyor ya da koro olarak ilginçtir yani, hani yeniden o anda üretilen, o anda o kişiye e, uyarlanan o doğaçlama bile bakıyorsunuz sanki böyle yani çalışılmış böyle e, onlarca yüzlerce yılın sonucu bir koro şeklinde o e, ağıt okunabiliyor. E,
Keşke hiç yaşanmasaydı, o ağıtlar da olmasaydı.
Ya evet ama işte yine kadına e, düşmüş yani bu e, görev. Yani kadın güçlü bir aktarıcı, aslında toplumun sözcüsü bu anlamda Koçgiri'de. Çünkü erkeğin belki duygularını hani ifade edemeyişin mi diyeyim ya da zayıf ya da <laughs> tam onu demek istiyorum, zayıf tarafı ya da güçsüz tarafını e, belki de kadın aracılığıyla, kadın tarafından hani dile getirilmesi bir bakıma da herhalde bunu öyle yorumluyorum.
Erkekler ağlamak hikayesi. Erkekler ağlamaz hikayesi. Aynen. Zayıf göstermeyin.
Ağıtların zamanla e, türkü formuna e, geçip e, dolaşıma girmesi daha çok e, erkekler tarafından oluyor. E, yani bazı ağıtların hatta yani e, hangi kadın tarafından yazıldığı bilinmesine rağmen bir zaman sonra bakıyorsunuz e, o orada kadının adı yok yani hiçbir şekilde ki ünlü iki tane ağıt örneği de var. Çoğunuzun da bildiği e, Arık ağıtı ki birçok ünlü sanatçı da söylemiştir. Hatta bir senfoni e, icra etti Arık e, şey ama orada kadın yok. Mesela biliniyor değil mi Ercan Başkan, siz sizin o tarafta bir kadının çocukları, kardeşlerine e, evet bu otuz dokuz Erzincan depreminden sonra kardeşleri üzerine söylenen, söylediği bir ağıt.
Ya, evet, tabii bir kardeşlerine yazdılar. Depremde kardeşlerine yazdılar.
Ama dediğim gibi zamanla anonimleşiyor nedense. Çünkü erkek şair ya da ozan ya da aşık bölgede hani dolaşım imkanı ve başka o e, sosyal çevrede onu dolaştırıp e, e, tanıtması çok daha kolay. Ama kadınların yani tek alanı cenazeler, yas ortamları olduğu için hani bu e, imkan da yok.
Türkiye'de yakın zamanda şahit olduk. Son altı yedi yılda özellikle böyle vicdanları kanatan kimi durumlar oldu. Hatırlayacaksınız, e, Varto'da Ekim Van'ın cenazesi teşhir edilmişti. Bu ciddi bir şeydi iki bin on beşte savaş yeniden patlayınca. Taybet İnan'ın cenazesini hatırlıyoruz hepimiz. Bir hafta sokak ortasında kalmıştı falan. Hatun Tuğluk anne, o gece ben de o mezarlıktaydım. Defnettik, çıkarmak zorunda kaldık Aysel'in annesini. Yine kargo ile cenaze gönderme meselesi bu son dönemlerde hani duyduğumuz. Garzan'da, Bitlis'teki mezarlıktan üç yüze yakın cenaze çıkarılıp ailelerine çalındı bu cenazeler. Bunlar İstanbul Adli Tıp'a götürüldü. Kanalizasyon dibine gömüldü kimsesizler mezarlığına. Çok uğraştık. En azından o kanalizasyondan çıkarıp tek tek gömdürebildik onları. Ama aileleri hala arıyorlar. Birçok aileyle diyalogdayız. Ee, yine Hacı Lokman Birliği'nin cenazesi biliyorsunuz panzerin arkasından sürüklenmişti. Biz H D P vekilleri olarak açıkçası önemli bir çalışma alanımız olarak çocukları ölen ailelerin işte onlarla birlikte cenazelerini arıyoruz. Mesela tanıdığımız insanların çocukları öldüğü zaman cenazeye gittiğimiz zaman biz kendimiz de vekil olarak müsaade etmiyorlar, gidemiyoruz, gidemezsiniz diyorlar yani. Literal olarak ölüler ile yaşayanlar arasında devlet bir barikat kuruyor. Ölüm ile hayat arasında bir sınır çiziyor ve çok sert bir şekilde bu sınırı kontrol etmeye çalışıyor. Hı? Devlet dediğimiz, egemen güç, egemen iktidar dediğimiz aslında tam da hem ölümü hem hayatı organize etme hakkını kendinde görendir. Yani bir coğrafyada, bir toprak parçasında kim öldürebilir? Birincisi bu. Kimin öldürmeye hakkı vardır? Devlet tabii ki diyor benim dışımda kimse öldüremez. Öldürme tekeli benim elimdedir. Ancak ve ancak ben öldürürüm. İki, Ölümün anlamına ve değerine ancak ben hükmederim. O ölüm bir anlama kavuşacak mı, bir değere kavuşacak mı? Devlet diyor ki buna ben karar vereceğim. Siz karar vermeyeceksiniz. Yani başka bir ifadeyle bu ölülerin içinde anlam ve değer bulacağı sembolik evreni dağıtmaya çalışıyor. Ben o anlamda bunu biraz devlet aslında ölümü öldürmeye çalışıyor. Yani ölümün bir anlama, değere kavuşmasını engelleyerek o öldürdüğü insanları mutlak bir hiçliğe mahkum etmeye çalışıyor. Mutlak bir hiçlik. Kürtler ne yapıyorlar? Kürtler de o hiçliğe indirgenen cenazeleri almak için, onları anlam ve değer dünyasına taşımak için inanılmaz bir mücadele veriyorlar. Ve öyle görünüyor ki Türkiye'de Kürt meselesi çözülene kadar, Türkiye'de devlet kimlik meselesi çözülene kadar e, bu cenazeler de Türkiye'de Kürtlerle devlet arasında temel çatışma alanlarından birisi olmaya devam edecek. Şimdi e, Türkiye'nin bir ulus devlet olarak e, inşa edilme sürecinde Anadolu ve Kuzey Mezopotamya topraklarının gayrimüslim halkları özellikle tarihsel yurtlarında fiziksel olarak yok edilmekle kalmamış. Burada Ermenilerden bahsediyorum, Rumlardan bahsediyorum. Yani birçok halk var yani İzmir yani burada neredeler? Sadece bu insanlar işte yok edilmiyor fiziki olarak. Mezarları, anıtları, ibadet yerleri ile diğer kültürel ve tarihsel izleri de tahrip edilerek, silinerek ulusal tarih ve mekanın dışına atılmışlardır. Yani bu ölülere, bu mezarlara bu kadar saldırı olmasının sebebi dediğim gibi rastlantısal ya da üç beş psikopatın işi değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yeni bir kimlik, yeni bir egemenlik rejimi kurulurken bir ölüm rejimi kuruluyor. Yani öl kim öldürebilir, bu ölünün anlamına, değerine kim hükmedebilir? Aslında anlam üzerine bir tekel oluşturmaya çalışıyor. Bir taraftan devlet için kutsal ölüler var. Şehadet kültürü biliyorsunuz, mitoloji, devlet kendi ölüsünü sürekli olarak böyle aşkınlaştırırken, kutsarken kendi egemenliğine tehdit gördüğü her kim varsa onların ölülerini kriminalize etme, şeytanlaştırma, yok etme. Şimdi e, şöyle yazmışım vakti zamanında. Ee, ulus devletler kendi ölülerini ulusal şehadet çerçevesinde yüceleştirip ölümü ulusal kimliğin inşasının ayrılmaz bir parçası olarak kurarken kendisine baş kaldırıp isyan edenleri, Koçgiri dahil, sadece biyolojik olarak öldürmekle yetinmez, Öldürdükleri bedenlerin bir anlam ve değere dönüşmesini engellemek için onları sembolik ve politik olarak da öldürmek için her türlü yol ve yönteme başvururlar.
Aslında ötekinin bedeninden bahsederken, ötekinin bedeni, öteki derken Kürt, Ermeni, Alevi, aklınıza ne geliyorsa yani bütün gruplar. Ötekinin bedeninden bahsederken toplumsal cinsiyet ikiliklerinden ya da rejiminden bağımsız bir öteki bedeninden bahsedemeyiz aslında. Biraz önce anlatılanlar, mesela kadınlar üzerinden anlatılanlar, işte bu toplumsal cinsiyet ikiliklerine bağlı olarak da bedenin kavrandığını, işte Kürt bedeninin, işte Ermeni bedeninin, işte Alevi bedeninin, neden mesela şiddet fiili özellikle kadınlar üzerinden işler, kadınların bedenine yönelir? Yahut da erkek bedenleri şiddet eylemlerinde, fiillerinde neden acaba kadınsılaştırılarak yok edilmek, insanlık dışına çıkartılmak istenir? Bunlar üzerine düşünmemiz gerekir. Şimdi yas. Biraz önce yine yastan bahsetti hocam. Ee, ama L G B, ben L G B T İ artılar üzerinde konuşacağım. L G B T İ artılar bir kamusal keder kültürünün ya da kamusal yas kültürünün aslında bütünüyle dışındadır. Ya en azından bir Alevi kamusallığı içerisinde ya da Kürt kamusallığı içerisinde, bakın kendi içerisinde, devletin tanıdığı ölümler değil belki mesela işte gerilla bedenine e, yok sayılması vesaire. Ama e, L G B T İ artı ölümleri kamusal yas kültürü içerisinde değerlendirilmez. Çok göremezsiniz zaten. Medyaya çok yansımaz. Nasıl yansır? İşte bir trans cinayeti olarak yansır. Ama yansıdığında ona verilen tepki nedir? Tepki büyük ölçüde mi örgütlenir? Yoksa göreli sessiz kalarak ya da geçiştirilerek mi acaba o tepki devam eder? Yani eş değer midir onun adına tutulacak yas? Bir trans öldürüldüğünde, katledildiğinde, onun için mesela yürütülen kampanya, acaba diğer muhalif özneler nezdinde dahi acaba kabul edilen, benimsenen, onun politikası yapılan bir ölüm müdür? O zaman yas Ayrımcı olarak tahsis edilmiştir. O zaman yasın da bir hiyerarşisi vardır ve L G B T İ artılar bu ayrımcı yas tahsisi ve yas hiyerarşisi içerisinde aslında ölümleri en dışarıda olan ve yasları tutulamayan bedenler haline dönüşür. Peki yası tutulamayan beden ne demek? Çok ben böyle akademisyen isimleri ya da filozof isimleri vermekte hani çok hoşuma gitmiyor ama çok bilindiği için söyleyeceğim. Judith Butler'ın bu kırılgan hayatlar, yası tutulamayan yaşamlar. Ne demektir yası tutulamayan bir yaşam? Aslında L G B T İ artılar hayattayken dahi bir tür toplumsal olarak ölü olmaya büyük ölçüde mahkum edilir. Çünkü temsiliyet alanı bulamaz. Çünkü kamusal olarak görünürlükleri reddedilmiştir. Tanınmaz. Herhangi bir hukuki metinde tanınmaz. E peki bir öznenin özne olabilmesi için tanınması gerekir. Mesela Kürt hareketinin tanınma talebi aynı zamanda kendisinin eşit özne olmasına dair bir taleptir. Ermenilerin soykırıma dair talebi eşit özne olarak kabul edilmesine dair bir taleptir. Eğer ben tanınmıyorsam, eksik tanınıyorsam, eşit vatandaşlığım yoksa, soykırım inkar ediliyorsa, Alevilerin cem evleri bir işte ibadethane veya başka bir merkez olarak artık kendi talepleri neyse kabul edilmiyorsa, L G B T İ artılar o toplumsal cinsiyet rejimi içerisinde bu çerçevede belirlenmiş hukuk sistemi içerisinde kendisine bir yer bulamıyorsa aslında eksik özneler oluyorlar. Eşit özneler olamıyorlar. Yasa tutulamayan bir beden, yası tutulamayan bir hayat aslında hiç yaşanmamış bir hayattır. Yani o öldüğünde, bir trans birey öldüğünde ya da öldürüldüğünde yası tutulamıyorsa aslında o hayat zaten hiç yaşanmamış. Yani şu anlamda söylüyorum, metaforik olarak söylüyorum. Bizim bildiğimiz anlamda yaşanmamıştır. Daha az değerli görülmüştür, daha az kıymetli görülmüştür ve öldüğünde cenazesine sahip kim sahip çıkacaktır?